Almanya'da yaşıyorsun ve bu yaz Türkiye'ye gideceksin. Peki orada bir sağlık sorunu yaşarsan ne olacak? Hastane, muayene, ilaç derken tüm bunları nasıl karşılayacaksın? İşte sana çok önemli bir bilgi. Almanya'daki sağlık sigortan bazı koşullarda Türkiye'de geçerli. Peki ne yapman gerekiyor bunun için? Öncelikle Türkiye'ye gitmeden önce bağlı olduğun sağlık sigortasından T A on bir formu denen bir form var. Onu alman gerekiyor. Kendi Krankenkassene başvurup alabiliyorsun. Bu belgeyi Türkiye'de S G K'ya götürüyorsun. Onlar da sana bir provizyon belgesi veriyor. Bu belgeyle devlet hastanesinde ücretsiz muayene olabiliyorsun. Ama dikkat, bu hak sadece zorunlu ya da acil durumlar için geçerli. Özel hastanelerde geçerli değil ve bu belgeyi Türkiye'ye gitmeden önce alman gerekiyor. Türkiye'den alamazsın. Küçük bir belge ama sana büyük kolaylık sağlar. Hem cebin yanmaz hem için rahat olur. Ayrıca cüz'i rakamlara özel hastanelerde de muayene olabileceğin bir yol var. Eğer merak ediyorsan yorumlara yaz. Onu da ayrı bir video çekeyim. Videoyu beğenip kaydetmeyi unutma. Şimdiden iyi tatiller.